Bu pijamayı bavulundan çalmıştım.
Biliyorum zaten her yerde aradım bulamadım.
Yani ne bileyim, belki bir gün gelirsin, giyersin diye düşünmüştüm ben. Ve bugün geldi. Bak göreceksin. Bizimle alakalı hayal ettiğim çoğu şey gerçekleşecek.
Umarım MKC. Umarım ama benimle ilgili olanlar değil.
Evet. O kadar iyi kalp kırmasını biliyorsun ki. Ah Yağmur. Yani anlamıyorum, ne güzel işte dertlerimiz bitti. Eski günlerimize geri dönüyoruz. Nesi kötü?
Ama ne hoş. Eskiden çok mutluyduk ya. Kırılıyorduk.
Yani ben ne zaman geçmişi düşündüğümde nedense aklıma herhangi kötü bir şey gelmiyor. Yani o yüzden cidden merak ediyorum. Ben sana ne yaşattım? Ha? Yani cidden bana biri söylesin ne yaşattım bu kadar kötü?
Devlet bile bu kadın bu adamı boşayabilir demiş. Gerekçelerini baştan mı sayalım şimdi?
<sighs> Ya. 7 Aralık 2015. Hayatımın en son güzel günüydü.
Ne oldu o gün?
Bugün sana yemek yapmıştım. Kaan'ı anneannesine yollamıştık. Sonra baş başa çok romantik bir gece geçirmiştik. Yani hatırlamıyorsan istersen hatırlatayım.
Hatırladım, tamam. Ne olmuş şimdi? Niye söylüyorsun?
E'si o tarihten beri kimseyle olamadım. Ya.
Ne? Nasıl?
Bilmem olmadı işte yani. Yapamadım. 7 Aralık 2015'te çakılı kaldım. Neye bu kadar şaşırdın?
Yani sen gün sonunda modern görünümlü bir maço olduğun için yani senin olmuştur diye düşünmüştüm.
Ha. Bak bak tam da bu ya. İşte bu, işte tam da bu. Sıkıntımızı çözdüm şu an. Sen beni yanlış tanıyorsun. Bu yani tamamen bu. Sen beni yanlış tanıyorsun.
Hiç mi olmadı gerçekten mi?
Kalbimi söküp atarım. Hiç olmadı.
Açmayacak mısın?
Neyi?
Kapıyı.
Çalmadı ki.
Ya aç işte, Nilüfer geldi.
Nereden biliyorsun?
Ya hadi git aç. Ben çağırdım.
Sen çağırdın.
Kaan'ı da getir.
Tamam. Niye?
Günaydın.
Ay vallahi hiç uyuyamadım gece. Saat başı kalkıp Kaan'ın ateşine falan baktım. Nerede o?
Babasıyla bahçede penaltı atıyor.
İyi var.
Garip mi geldi böyle?
Garip tabii yani. Benim yatağım mı burası?
Tabii bir sürü hatıra var şimdi burada.
Cıvık.
Seni hatıralarınla baş başa bırakıyorum. Kahve 10 dakikaya hazır.
Ya.
Ya ne sandın?
Ama bak sonra hep isterim.
Vallahi ben istemeden yaparım. Bir şey itiraf edeceğim. Bak biz evlendiğimizden beri ben hiç uyuyamıyorum.
Niye?
Şöyle şimdi işten geliyorum. Zaten bütün gün çalışıyorum, özlüyorum seni ama göremiyorum. O yüzden işten gelince direkt uyursam seni hiç göremeyeceğim ve doyamıyorum sana. Sen geceleri biraz yoğun geçiyor.
Ne yapıyorsun peki?
Mesela sen uyuduktan sonra saçlarını kokluyorum. Yüzüne bakıyorum. Bayağı bir bakıyorum. Sen üşüdüğünde üstünü örtüyorum. Terlediğinde ayrılıyorum. Böyle geçiyor gecemiz.
Bayağı yoğun geçiyormuş geceler sizin.
Sorma. Ama şikayetçi değiliz. Hadi.
Rize, çay, Z. Ezine, Çanakkale, Gemlik, Vakfı Kebir. Bizim Trabzon'da İdris abimiz var, onun mayasından.
Ya bir dur, bir dur, bir yiyeyim ya. Anadolu'dan görünüme çevirdin. Tamam anladım. Hepsi çok çok kıymetli. Çok çok güzel bunlar.
Vallahi hiçbiri senin kadar güzel değil. Şefin Karahisar.
Dedem oralı bir kere, ben değilim.
<laughs> Vallahi ben hiç değilim.
Bazen çok tatlısın.
Allah Allah, ne zaman?
Evet işte böyle çocuk gibi olunca.
Ha. O zaman seninle birlikte benden bir tane daha mı yapsak?
Önce ben sana bir doyayım da.
Bence doyma. Bana hep böyle bak. Olur mu? Yüzündeki iki ben gibi. O biziz. Biri sen, biri ben. Hiç ayrılmayacağız. Günaydın. İyi uyudun mu?
Ne istiyorsun?
Ne oluyor?
Bir şey yok, ne istiyorsun?
Yani gidecektim onu haber vermeye.
Bana ne?
Yağmur sen iyi misin? Ha? Ya dün akşam ne güzel konuşuyorduk, birden ne oldu? Yani rüyanda bir şey mi yaptım sana?
Bak zaten oğlumun hatırına bu evde durmaya katlanıyorum. Yoksa bir dakika bile durmam. Hemen gideceğim zaten.
Anlamadım. Yani gerçekten anlamadım. İstersen ben bir gideyim, 10 dakika sonra geleyim. Sen de bir uyu. Öyle güzel bir kalk.
Yatar mıyım ben bu yatağa? Sen beni ne zannediyorsun ya? Sen beni ne sanıyorsun? Bir de utanmadan getiriyorsun bu odaya koyuyorsun. Sen ne düşüncesiz, ne tuhaf zevkleri olan, ne pis bir adam çıktın ya.
Ne?
Ya sus, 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 hala konuşma, sus.
Hayır ne zevki ya? Neden bahsediyorsun sen?
Elinin körü zevki. Koskoca adam. Gören de efendi zanneder.
Sen bir psikoloğa mı gitsen ha? Yani galiba tüm bu olaylar senin biraz sinirlerini bozdu.
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Sen bozuyorsun benim sinirlerimi.
Yağmur bak ağır oluyor ama.
Ağır oluyor. Ağır oluyor öyle mi? Sen Kaan'a dua et. Az bile söylüyorum.
Ben siz rahat edin diye bu odayı verdim size. Ne oluyoruz ya?
Ha, salak gibi uyur mu dedin?
Ne?
Ya çıkar mısın? Çıkar mısın?
Tamam bak. Evet ben sana bir Melisa çayı yapacağım.
Melisa kim ya? Ne Melisa'sı ya sabah sabah?
Çay Yağmur, çay, Melisa çayı.
Rize içiyorduk ya biz. Melisa daha mı güzel? Ya çık, çık benim sinirlerimi bozma. Çık!
Gerçekten yani ne oluyoruz ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.